Evet arkadaşlar, ana formumun açıldığında olayına bakın, yüklendiğinde olayına, nerede yüklendiğinde bakıyoruz hemen, yüklendiğinde kısmına bir kod yazdırmak istiyorum. Diyorum ki message box sayın, burada ne yapacağım? V işaretiyle kullanıcı adı diyorum arkadaşlar. Tekrar V ile devam edip tırnak açıyorum ve şurada sayın diye başladığım mesajın devamını getiriyorum. Mesela sayın Olcay dedi, virgül, programa hoş geldiniz diye bir mesaj göstermek istiyorum. Benim kullanıcı adı değişkeni diye dedim. Buna tabi Ahmet diyebilirim, Mehmet diyebilirim. Şu an bunu daha tanımlamadım arkadaşlar. Buraya böyle yazdım. Bu kullanıcı adı ne olacak arkadaşlar? Şuradaki bakın, eğer doğruysa, eğer kayıt varsa, sıfırdan fazla kayıt varsa ne yapıyordu? Ana formu açıyordu. Mevcut bu formu kapatıyordu. Ben burada diyorum ki bakın son şeye kullanıcı adı eşittir mi nokta txt kullanıcı adı. Yani şu formdaki, kapatıyorum bunu. Şu kullanıcı adı her neyse, yani şu an giriş yaptığında vatandaş burada giriş yap butonuna tıkladığında eğer böyle bir kayıt veri tabanında varsa, tekrar ifade ediyorum. Buraya yazdığı kullanıcı adı ve parola giriş yap butonuna tıklandığında kullanıcılar tablosunda varsa ne yapıyordu? Bakın var mı diyor, kontrol ediyor. Sıfırdan büyükse kayıt var demektir. O halde ana formu açtırıyordu. Ben burada işte ne yapıyorum? Kullanıcı adı isimli değişkene mi, yani form üzerindeki txt kullanıcı adı isimli şuradaki metin kutusunun içindeki değeri atıyorum. Bakın metin kutusundaki değeri değişkene depoluyorum, atıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Kullanıcı kontrolü şu formu kapatıyorum. Do cmd close o işi yapıyor. Kapatma işlemini yapıyor. Şimdi peki ne olacak? Bakalım. Geliyorum ben. Kullanıcı kontrole test diyorum. 1 2 3 diyorum. Bakın sayın virgül dedi, programa hoş geldiniz. Ama orada isim çıkması gerekiyordu. Sayın test olacaktı. Neden gelmedi arkadaşlar? Bakın şuradaki kullanıcı adı isimli değişkeni ben sadece şu anda burada tanımladım. Yani şu değeri, kullanıcı adı değişkeni sadece buna tanımladım. Peki şuraya koysam ne olacak? Desem ki public Kullanıcı adı as string, yani metin türünde yazı, rakam karışık bir şey. Tekrar formumu kapatayım. Kaydedeyim bu arada. Kullanıcı kontrole geliyorum. Test yazdım. 1 2 3 enter enter. Hala sayın virgül programa hoş geldiniz diyor. Şu virgülden önce test yazmadı hala. Evet arkadaşlar, işte burada işte kapsama kısmında neydi bakın, burada sadece geçerli oluyorsa değişken kapsama alanı bu yordam boyunca, bu prosedür boyunca. Eğer şuradaki hata sayısı gibi başta tanımlandıysa sadece bu formda geçerli olduğu durumlarda ikinci durum ve bütün programda geçerli olması için bakın yukarıdan insert'ten bir tane modül ekliyoruz. Eklediğimiz modüle de diyoruz ki işte o değişkeni buraya tanımlıyoruz arkadaşlar. Public kullanıcı adı as string dediğimizde string yani metin türünde bir değişken tanımlamış oluyoruz bu modülde ve bütün program boyunca geçerli olacak. Ben şimdi kullanıcı girişe geliyorum. Bakın şuradakini siliyorum. Şimdi geliyorum. Şunu da kaydediyorum. Bana modül için bir isim soruyor. Diyorum ki genel işlemler. Bakın şuraya geldi hemen. Kullanıcı kontrolü açıyorum. Bakın test dedim. 1 2 3 girişe tıklıyorum. Neden olmadı arkadaşlar? Hemen kontrol edelim. Kullanıcı adı dedik. Ana forma geliyoruz. Sayın kullanıcı adı programa hoş geldiniz dedi. Burada bir daha kontrol edelim. Şuraya bir breakpoint koyuyoruz. Hemen kapatalım. Kullanıcı kontrolü açalım. Test 1 2 3 giriş yap dedim. Bakın bu defa geldi. Neden geldi? Herhalde az önce hafızada geçerli olmadı. Bir dakika kapatalım. Bir daha açalım. Test 1 2 3. Sayın test programı hoş geldiniz. Az önce ne oldu? İnceleyemedik tabi. Breakpoint koyduk ama iş oraya kalmadı. Bu şekilde arkadaşlar genel işlemler dediğimiz bu modül içerisinde yazdığımız değişken bütün program boyunca ne olacaktır? Geçerli olacaktır. Değişkenleri tanımlarken mutlak surette bakın burada her modülün içerisinde, pardon her yordamın içerisinde, hatta her modülün içerisinde mutlaka değişkenlerimizi tanımlarken kurallara uyalım. Şu ana kadar bakın doğru düzgün public, dim ve benzeri komutlarla değişkenleri tanımlamamıştık. Artık bu dersten sonra yavaş yavaş bu tanımlama işlemlerini de gerçekleştireceğiz. Değişkenlerin kapsama alanıyla ile ilgili hazırladığımız ders burada sona eriyor. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.